Canlı yayında gerçek acı böyle yenilir, tamam mı? Boş yapmayın. Ketçap diyenler. Boş yapmayın. Serhat A S M R, Ali Sürücü, Alfa yüz bir, Sabri Alakuş. Alayınıza hodri meydan. Yiyorsa gelin canlı yayında yapın bunları. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Alfa'nın atom acı biberleri. Atom. Ali Sürücü'nün acı sosu. Oldu mu? Ali Sürücü. Serhat S M R'ın ketçapı. Ve diğer acı soslar. Takiş tozu. Başka bir acı sos. Ya bu da başka bir acı sos. Bunu en son. Biberiye acı turşu. Yeter mi? Yeter mi? Yeter mi? Oğlum yeter lan. Ali Sürücü, Alfa, Serhat A S M R. Gelin bakayım, yaklaşın bana. Gelin, gelin, gelin. Sizi acı sevenler sizi. Buldak acı sos. Ağzı hiç açılmamış. Bakın bakın. Hiç açılmamış bakın. Şimdi sizle beraber açıyoruz. Var, yarım var. Yarımı kullanmıyorum. Bakın. Gördünüz mü? Bakın. Gördünüz mü? Hepiniz Nihat abici olacaksınız oğlum. Kapağını kapıyoruz. Evet. Buldak acı sos. Döküyoruz. Ne kadar döktüğümü göstereceğim. Ne Ali Sürücü ne Alfa. Nihat abi tek tek. Aha şu kadar kalmış, gördünüz mü? Alın. Bitti, tamam mı? Bismillah.
Abi yerimde duramıyorum ya. Ne oldu lan böyle bir çok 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 acı oldu. Biraz sabır. Ne oldu bir anda ya? Çok acı abi zehir. Ama yerim ben bunu. Bağırmıyorum çünkü.
Ay, oh. Abi çok acı ya. Dayanamıyorum. <clears throat> Yandım bittim vallahi bu sefer. Oh. Alın size acı. Gördünüz mü? Canlı yayında gerçek acı böyle yenilir, tamam mı? Boş yapmayın. Ketçap diyenler. Bu gözyaşları kendiliğinden çıkmadı. Yediğimiz acıdan çıktı. Boş yapmayın lan. Bak burnum da akmaya başladı. Gördünüz mü? Bu acının verdiği etki. Yesinler böyle sıkıyorsa canlı yayında acıyı. Ondan sonra geçsinler karşıma. Okey mi? Bakın. Bakın gözyaşım nasıl akıyor gördünüz mü? He? Burnum nasıl aktı gördünüz mü? Biraz iğrenç olacak ama kusura bakmayın hani. O kadar acı çektim. Bunu da göstermek şart size. Gördünüz mü burnum kendiliğinden aktığını? Gözyaşımı gördünüz mü? Siz bunları videoda görmüyorsunuz işte. Bir takibinizi de alırım artık. Yorumlarda da belirtirsiniz. Adam canlı yayında ağlaya ağlaya yedi. Sizi de görelim canlı yayında. Alfa, Ali, Sabri, Serhat Esemar. Sizi de görelim canlı yayında yediğinizi, böyle bir ağladığınızı. Bak.